Kıymetli konuklar, sevgili gençler, değerli Edirneliler.
Bizde de coşkuyla kutlamak üzere toplanmış bulunmaktayız.
Konuşma, günün anlamına uygun okunacak şiir ve ödül töreniyle
Yüce dağlarına çöken dumanla göklerde yazılı destan gibisin. Hep
temsilcileri, Esnaf ve Sanatkarlar Odası temsilcileri, Ticaret
Bayrak bağımsızlık, bayrak vatandır. Tarihler boyunca
ulaşılmazlığını ay ve yıldızdan almışsa, tüm okullarımızın bayrak alırken Atatürk'e yakışan çocuklar olmak için var güçleriyle çalışıyor. Edirne Bisiklet Kulüplerimizin geçişlerini izliyoruz.
Türk'ün yüce dileği seni yaşatmaktır ancak. Kanımızla boyandı. Geçiyor, çökmez omuzlardaki şeref. Geçiyor gök kubbenin.
İş Komando Bölüğü 99. yılın coşkusunu yüreklerinde hissederek
Tarihlerin yadıyız. Kanla, irfanla kurduk biz bu Bağlayamaz bir kuvvet bu kasırga milleti. Tarih
tören alanından ilerliyor.
Vermem seni parça parça oluncaya kadar. Titrerler heybetinden mavi gökler şu yerler. Bize Nesilden nesile emanetim. Sen savaşta şeref ve haysiyetim. Sen önünde secde edip and içti.
İlimiz Motorize Yunus Birlikleri geçiş törenini sürdürmekte.
Diyoruz.